Merhabalar. Buralarda olanlar varsa bekliyorum. Dün hatırlarsanız bu boncuklu spiral diye bir şeyden bahsettik birazcık. Tabii konu yeni olduğu için duyanlar olabilir, olmayabilir. Özellikle dün bahsettiğimiz, dün paylaştığımız daha doğrusu hikayelerdeki boncuklu spirali birazcık daha beraber konuşalım. Hani çok tanıdık olduğumuz bir ürün değil, neydi ne değildi. Fikrimiz olsun diye hızlıca bir kısa bir canlı yayın yapalım istedim. Merhabalar herkese, hoş geldiniz. Katılan herkese hoş geldin diyorum. Şimdi aklınıza takılan, özellikle bu boncuklu spiralle ilgili sormak istediğiniz bir şey var mıdır acaba? Merhabalar, Hatice'cim merhabalar, çok öpüyorum. Şimdi o gün de konuştuk. Ben tekrar göstereyim. Yani bu ürün de bana da yeni tanıtılan ürünlerden biri. Ama ben hani özellikle tekrar sizinle de paylaşmak istedim. Güzel bir ürün çünkü. Tabii ki birazcık maliyeti diğer bütün iyi şeyler gibi bunda bir bedeli var ama ay ses az diyorlar. Çok mu az? Kulaklık takayım o zaman. Bir saniye. Böyle birazcık daha iyi olabilir herhalde. Daha iyi geliyordur umuyorum sesim. Şimdi ücretle ilgili şöyle 650 liraymış bunun ücreti. Zaten hormonlu spiralde kabaca 400-450 lira civarında bir ücreti oluyor. Güzel tarafı şu ve çok mantıklı olan tarafı da şu. Spiraller hep standart boyutta biliyorsunuz. Yani standart özellikle hepsi standart ama biz standart insanlar değiliz. Herkesin nasıl ağzı burnu aynı değilse rahminin yapısı, rahim içi açıklığı da birbirinin aynısı değil. Ve bana mantıklı gelen tarafı bu oldu açıkçası. Standart olmayan bir yapıya standart bir ürünü kullanmak, işte bu kaymalar, batma hissi, işte düşmeler gibi yan etkilere sebep olabiliyor. İşte bunlar olmasın diye böyle bir ürün geliştirilmiş. Ürünü ben tekrar şöyle göstereyim. Ay, şey gibi oldu, sakın yanlış anlamayın. Ben nefret ediyorum. Asla reklam yapmıyorum bu arada, biliyorsunuz. Benim hiçbir zaman hiçbir şeyin reklamını yapmadığımı bilirsiniz. Beni takip edenler bilir. Bu ürünü de isim olarak da paylaşmıyorum ama hani bu konuda çok şikayeti olan çok hanımefendi olduğunu bildiğim için bir alternatifinizin olduğunu öğrenmeniz adına bunu paylaşıyorum. Yoksa kesinlikle ben asla reklam yapmıyorum. Asla da yapmayacağım. Ama bu dediğim gibi hani tıbbi olarak kıymetli bir şey olduğu için bunu paylaşıyorum. Ürün şöyle bir şey. Görüyoruz. Ürünün ortasında böyle 4 tane bakırın olduğu boncuk var. Normalde spiraller biliyorsunuz böyle T şeklinde, buradan 2 tane de kolu oluyor. Bu işte kollar rahim kavitesi herkeste aynı olmadığı için kaymaya, yer değiştirmelere, yani anormal pozisyonda duruşlara sebep olabiliyor. Bunun faydası öyle yan kolları olmadığı için şöyle gördüğünüz gibi sadece net bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Sadece ortada geçen bir ipin üzerinde şöyle 4 tane boncuk parçası. Bu boncuk parçaları ve bu iple rahim duvarına tutturulduğu için Rahim yapısı ne olursa olsun anormal boyutta bir fazla gelen yer olmadığı için, yani işte kaymaydı, şuydu buydu ya sebebiyet verecek ekstra parçası olmadığı için çok avantajlı görünüyor. Kullanım süresi 5 senelik, 10 senelik daha doğrusu. 5 senede değiştiriyoruz, değiştirebiliyoruz. Biz 5 senede bir değiştirilmesi yok. 5 yıllıkmış, özür diliyorum. Evet, kullanım süresi 5 yıllık zaten. Öyleymiş. Ki öyle olmasını tavsiye ediyoruz. Biz rahim içi araçlarda 5 seneden sonra uzun süreli rahim içi araç bulunması rahim duvarında enfeksiyona neden oluyor. Olayı ne bu olayın? Spiralin. Diğer bütün spirallerde benzer bir etki var. Yer kaplayıcı etki artı bu boncuklardan salınan bakır. Gebeliğin oluşan gebeliğin rahim zarına, rahim duvarına tutunmasına engel oluyor. İşte bu boncuklardan bakır salınımı oluyor. Diğer spirallerde de spiralin üzerinde zaten spiral ismi birazcık oradan gelir. Onun üzerine salınan bakır telinden salgılanan bakır vardır. Bunda da aynı mantık var. Buradaki ses gelmiyor mu gerçekten? Allah'ım inanamıyorum. Çok üzülüyorum şu an. Konuşuyorum ve beni duymuyor musunuz? Lütfen ses geliyor olsun. Bu bakırlardan işte bakır boncuklardan bakır elementi salgılanıyor. Özellikle bakır alerjiniz yoksa size bir zararı yok. Yani metal alerjiniz varsa, imitasyon takı taktığınızda herhangi bir sıkıntı oluyorsa onlarda bunu ürünü kullanmanızda bir engel yok. Ürünün artısı dediğim gibi rahim duvarına kendimiz biz işlem esnasında bunu sabitlediğimiz için kayma, işte yer değiştirme riski düşük. Ama tabii ki diğer her türlü korunma yönteminde olduğu gibi mutlaka kontrole gelinmesi gerekiyor. Güzel diğer bir tarafı içerisindeki boncukların serbest olması. Yani bu serbest hareketli. Boncuk deyince lütfen yanlış anlamayın. Şu tepedeki iki tanesi, yani tepedeki ve alttaki sabit, tepedeki ve alttaki sabit, ortadaki iki boncuk hareketli. O hareketli olan <laughs> boncuklar da boncuk diyor. O hareketli olanlardan dolayı boncuk deniyor. Onun dışında dediğim gibi 5 senelik uygulanıyor. Ücreti 650 liraymış. Siz bunu internet sitesinden temin edebiliyorsunuz. Hekiminiz eğer konuda deneyimliyse uygulayabiliyor. Ya da uygulamak isterse uygular. Herkes uygulamak zorunda değil. Devletin karşıladığı bir ürün değil. Kime önerilebilir? İşte tekrarlayan rahim içi araç uygulamasında hep böyle mutsuz hikayeleri olan, ara kanamaları olan, kaymaları olan, yer değiştirmeleri olan, işte düşen, spirali kayanlarda bu uygulanabilir. Mutlaka tabii ki deneyimli bir hekim tarafından uygulanması gerekiyor. Doğumdan hemen sonra da kullanılıyor. Yani sezaryandan hemen sonra da kullanılıyor. Bu gerçekten çok çok önemli bir özellik. Zeynep'ciğim öpüyorum. Bu çok çok önemli bir özellik. Neden? Hani doğumdan sonra korunmak için belirli bir süre beklememiz gerekiyor ya da işte bebek küçükken tekrar hekime gelmemiz gerekiyor gibi işte çok da Uygun olmayan <laughs> durumlar olabilir. Öyle bir şeyin olmaması için böyle bir uygulama da geliştirmişler. Sezaryen esnasında da uygulama yapılabiliyor. Daha önce uyguladım, evet, bununla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Güzel bir ürün yani, mutlaka yani kullanmayı düşünüyorsanız tavsiye edebilirim. Ancak eğer ki sezaryen esnasında uygulanmayacaksa en az doğumdan ya da sezaryenden en az 3 ay sonrasını beklememiz gerekiyor. Onun dışında çok ciddi bir problem yok. Diğer spiral uygulamaları gibi anestezi vermeye gerektirmiyor. Ancak hasta hiç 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 ağrı hissetmiyor, istemiyorum diyorsa anestezi hafif bir anestezi eşliğinde uygulanabilir. Koruyuculuğu %99.9. Birkaç teknik bilgi farklılık var. İşte kaviteye göre bir iki boyu var. Onlardan birini tercih edebiliyoruz. Sonrasında özellikle bu spiral için konuşuyorum. Sonrasında bir hafta kadar ilişki önerilmiyor, tampon kullanılması önerilmiyor, havuza denize girilmesi önerilmiyor. Onun dışında hayatınızı etkileyen herhangi bir şey olmuyor. Ben beğendim, güzel bir ürün. Dediğim gibi uyguladığım hastalarım var, onlar da memnun. Hani o Doktor Özge Hanım buralarda. Özge ablacığım çok çok öpüyorum, çok mutlu ettin beni. Hani spiral kullanmasına rağmen, doğum kontrol yöntemi olarak spiral kullanmak istemesine rağmen kayma olan, düşme olan, işte ara kanama olan, kullanımda daha önce çok memnun kalamayan hastalarda bu teknik değerlendirilebilir. Biraz maliyeti yüksek ne yazık ki ama işte hani Türkiye'de böyle biliyorsunuz. Dışarıdan aldığımız her şeyin ücreti birazcık yüksek oluyor. Ama hani piyasaya göre diğer hormon spiralle karşılaştığımızda çok ciddi bir fiyat farkı yok. 650 lira dediler. İnternet sitelerinden siz ya da işte temin edebilirsiniz ya da hekiminizle rica edebilirsiniz. O sizin için temin edebilir. Bence kıymetli gibi görünüyor. Evet, önerilerden biri var ki hocalarımıza ne demiş? Kızlarımıza regli nasıl anlatabiliriz? Bununla ilgili bir canlı yayın ya da IGTV yayını. <laughs> Evet, çok mantıklı, çok haklısınız. Zeynep'ciğim teşekkür ederim. Bunu yapalım. Şimdi bu konuyla ilgili, spiralle ilgili konu vardı. Spiralle ilgili aklınıza takılan, sormak istediğiniz, merak ettiğiniz bir şey var mı acaba? Sorular varsa alayım. Daha önce uyguladığınız hastam var mı? Evet var. Daha önce uyguladım bu uygulamayı. Sezaryen esnasında da normal, hani sezaryen sonrası gebe olmadığına emin olduğunuz bir zamanda da uyguluyoruz. Ha, onu söyleyeyim. Adetliyken uygulamak avantaj ama eğer gebe olmadığınızdan eminsek adetli olmanıza gerek yok. Adetli olmanızı beklemenize gerek yok spiral uygulaması için. Diğer spiralde de böyle. Diğer normal spirallerde de aynı şey geçerli. Spiral taktırırken acıyor mu? Çok korkuyorum. Yani şöyle, adet sancısından bir tık daha fazla sancı gibi. Ben zaten takılırken acı oluyor mu? Aynı soru. <laughs> Ben zaten bütün hastalarıma spiral uygulamasından önce birkaç saat önce düşük doz bir ağrı kesici veriyorum. Genellikle hiçbir sıkıntı olmuyor. Eğer çok çok rahatsız oluyorsanız bu konuyla ilgili düşük doz bir anesteziyle, yani sizi çok rahatsız etmeyecek bir şekilde uygulayabiliriz. Acı kısmı böyle. Yani gerçekten çok acımıyor. Ben öncesinde hafif böyle plus formda bir ağrı kesici kullanıyorum. Eğer gerekirse küçük bir anestezi uygulanabilir ama zorunlu değil.
Özel sağlık sigortası karşılıyor mu? Zannetmiyorum karşılayacağını ama danışabilirsiniz. Sigortadan sigortaya paketler değişiyor çünkü onlar daha iyisini bilir. Doktor hanım, ikizlerinize ne zaman <laughs> ek gıda verdiniz? İkizlerime ne zaman verdim? İşte 5,5 aylıklarda ek gıdaya başlamıştım. Annem hormonlu spiralle hamile kalmıştı. Koruyuculuğu yüzde kaç diyebiliriz? Çok doğru. O gün burada bir yayınımız daha var. İnternette görebiliriz, IGTV'de. Koruma yöntemlerini zaten çok detaylı anlatmıştım. O zaman da demiştik. %100 koruyan bir korunma yöntemi yok ne yazık ki. Sizin anneniz çok şanssız gruptaymış. Yani Mirena dediğimiz hormonlu spiral dediğimiz spiral en çok koruyan, koruyuculuk oranı en yüksek olan ama bazen olabiliyor. Bunun koruyuculuk oranı %99.9 diyoruz. Spiralde de illa kayma olur mu? Hayır, spiralde kesinlikle illa kayma olur diye bir şey söz konusu değil ama dediğim gibi şimdi herkesin rahim yapısı birbiriyle aynı değil ama spiraller standart. Belki sizin rahim kavitenizin yapısı bu spiralin yerleşmesine çok uygun olmayabilir. O yüzden kayma falan yapabiliyor diyoruz. Tabii ki biz tercihen önce hani de mantıklı olanı şu, şöyle söyleyeyim. Önce buna göre maliyeti daha uygun olan diğer bakırlı spiraller denenip onlardan fayda göremezseniz bunu denemek daha mantıklı. Çünkü maliyeti yüksek ya da direkt bunu da tercih edebilirsiniz. Hani ben birden fazla kere uygulama yapmak istemiyorum diyebilirsiniz. Canlı yayın isteği geliyor ama ben hekim doktor beyi tanımıyorum. Keşke tanısam, eminim çok naif bir beyefendidir. Diğer Ria'nın spiralin kontrendike durumlarda da bu kullanılıyor mu? Harika bir soru. Niye kontrendike diğer spiraller? O önemli. Tabii ki tekrarlayan pelvik inflamatuar hastalığınız varsa, yani rahim yapısal bir anomaliniz varsa, işte Müllerian anomali, rahim kavitesinde çok çok absürt bir anomali, işte didelfis yani tek ya da çift rahimli olmak gibi bu durumlarda bunu kullanamıyoruz. Ama çok güzel bir soruydu. Maliyeti nedir? Satış fiyatları 650 liraymış. Doğum kontrol hapı kullandım. 3 gün sonra bıraktım ama adetim hala devam ediyor. Normal midir? Kaç gün kullandınız ve ne kadar bıraktığınızı bilemiyorum ama doğum kontrol hapını düzensiz kullanmak ve adet düzensizliğine neden olabilir. O zaman bu cici boncuklu spiralle ilgili soru olan, sormak istediğiniz bir şey var mı? Bununla ilgili varsa cevap vereyim. Odaklayamıyorum, niye bilmiyorum. Doktor Selcan Bahadır ile canlı yayın yapar mısınız? Aha, o doktor hanımı tanıyorum işte. <laughs> Evet, onunla güzel bir canlı yayın yapmayı planlıyoruz. Her şeyden önce bizim size bir sözümüz var. Biz bu erkek cinselliğiyle ilgili son yayınımızı yapamadık. Normalde salı günü yapmayı planlıyorduk ama işte Atlas'ın birazcık rahatsızlanmasından dolayı yapamadık. Önce Doktor Ege Bey'i yakalamışken kaçırmayıp onunla, ondan sonra da mümkünse Selcan Hanım'la bir yayın yapmak isterim. Selcan Hanım da çok tatlıdır. Buradan sevgiler Selcan'e.
Anne sütümün ikizlere yetip yetmediğini nasıl anlayacağım? Çok zorlanıyorum. Şimdi anne sütü çok ayrı bir konu. Onu ayrı bir gün tekrar konuşalım. Benim için çok önemli. Ben de çok gerçekten zorluk çekmiştim. O yüzden benim hastalarımda şu an hani doğuma yakın en çok bunun bilgisini veriyoruz. Bunu konuşuyoruz. Eğer ki bebeklerinizin kilo alımı yeterliyse, idrarları yani çişli bez sayıları yeterliyse anne sütünüz %100 yetiyor demektir. İkizler de dahil anne sütü yeter eğer doğru emzirme ve doğru teknikle devam edilirse. Rahim ağzı yarası hamileliğe engel midir? Rahim ağzı yarasının tipine göre değişir ama bir genel olarak yara dediğimiz şeyler o HPV başlangıcı lezyonlar oluyor. Onlar gebeliğe engel oluşturmaz ama ideali gebelikten önce onların tedavisinin tamamlanmasıdır. 24 haftalık hamileyim, bebeğimin kolları bacakları bir hafta küçük diyorlar. Bu takiple belli olur. Yani bu bebeklerin boyutlarının iyiliği, kötülüğü hani uzun dönemde fark artıyor mu artmıyor mu ona göre değişir. 7 haftalık hamileyim, kalp atışı duyulmalı. Daha kötü bir şey var mıdır sizce? Şimdi size göre, son adetinize göre 7 hafta gebe olabilirsiniz ama bebeğin gelişimine göre daha küçük olabilir. O yüzden eğer daha küçükse yani 6 hafta civarında vajinal de bakılmıyorsa, karından bakılıyorsa bebek kalp atımları görülemeyebilir. Ama ideali normalde görmeyi beklediğimiz, eğer gerçekten 7 haftayla uyumluysa ve vajinal bakılıyorsa artık bebeğin kalp atımlarını görmeyi bekliyoruz. Yine de garanti olması için bir hafta kontrol, bir hafta sonra tekrar kontrol edilebilir. Umut Bey gelmiş. Hoş geldiniz Umut Bey. Sevgiler. Buradan Amsterdam'a sevgilerimizi gönderiyoruz. Böyle çok yaygın bir alana yayılıyoruz. Çok mutlu ediyor bunlar beni gerçekten sizlerle beraber olmak. Şimdi o zaman ben artık <laughs> gideyim. Spiral, boncuklu spiralle ilgili soru kalmadı herhalde. Herkese çok seviyorum. Çok sevgiler. Gizemcim sen de geldin. Hoş geldin. Soru varsa oralardan alayım. <laughs> Tansiyonumun yüksek olduğunu düşünüyorum. <laughs> Sarımsaklı yoğurt iyi gelir mi? Gelir, kesin gelir. Bütün gebeler, bütün 35 yaş üstü kişiler evde lütfen tansiyon aleti bulunduralım. Artık eskisi gibi genç değiliz. Gebelikte kesinlikle tansiyon çok önemli bir hastalıktır. Hiçbir risk faktörünüz olmasa bile gebeyken tansiyon rahatsızlığınız olabilir. O yüzden tüm gebeler mutlaka tansiyon ilacı, tansiyon aleti edinsin. 35 yaş üstü yeni yaşlı gençler de mutlaka tansiyon aleti edinsin. Evin bir köşesinde bulunsun. Herkesi öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Şengül ablacığım sevgiler. Çok çok öpüyorum. Bir dahaki eğlenceli yayınımızda görüşmek üzere. Şimdi birazdan hastam geldi çünkü onu almak zorundayım. Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Becerebilirsem IGTV'ye ekleyeceğim ama nasıl olacak bilmiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.